Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl Ramazan ayında belli bir konuyu tema olarak belirliyor ve o konu çerçevesinde enine boyuna derinlemesine e, bilgilendirmelerde bulunuyor. Bu yılda Ramazan ayının teması olarak Şifa Ayı Ramazan belirlendi. Ramazan ayının bir şifa, dertlerimize deva olması yönü ele alındı. Kur'an-ı Kerim'in bir şifa olması, oruç ibadetlerimizin bir şifa olması, kılmış olduğumuz namazlarla kalbimizin, gönlümüzün huzur bulması, yapmış olduğumuz infakların, zekatların bizleri arındırması gibi hususlar bu Ramazan ayı boyunca ele alınacak, ayrıntılı bir şekilde işlenecek. Bu minvalde, bu çerçevede ben de sizlere Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'den bir ayetini paylaşmak istiyorum. Yunus suresinin elli yedinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah Ya eyyühen nas kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur ve huden ve rahmetun lil mu'minin buyuruyor. Yani Cenab-ı Allah bütün insanlığa hitap ediyor. Ey insanlar! Hitap tüm insanlığa. Ey insanlar! Kad caetkum, muhakkak ki size geldi. Mev'izatun min rabbikum, Rabbinizden bir öğüt geldi. Rabbinizden bir nasihat geldi. Ve şifaun lima fis-sudur, göğüslerde, sadırlarda, gönlünüzde, içinizde olan şeyler artık neyse, içinizde olan, kalbinizde, gönlünüzde olan şeylere bir şifa geldi. Ve hüden ve rahmetun lil mu'minin, İnananlar için, müminler için bir hidayet ve rehber olan, yol gösterici olan ve rahmet olan Kur'an geldi. Değerli kardeşlerim, Yunus suresinin elli yedinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah bu ayetin öncesine baktığımızda uzun uzun ahiret ahvalinden, cehennemliklerin halinden, o cehenneme atılanların pişmanlıklarından bahsedildiğini okuyor ve görüyoruz. Bu ayetlerin arkasından Cenab-ı Allah'ın tüm insanlığa hitaben ey insanlar diye buyurması, birinci olarak ahiretteki o tehlikeli duruma dikkat çekerek aklınızı başınıza alın. Ee, size bir öğüt olan Kur'an'a sımsıkı sarılın, Kur'an'a gönül verin, Kur'an'ın mesajına kulak verin şeklinde muhatap olarak bütün insanlığa sesleniyor. İkinci olarak kalbini, gönlünü Kur'an'a, Kur'an'ın mesajına bağlayanlara da Kur'an'ın bir şifa kaynağı olduğuna dikkat çekiliyor. İkinci olarak demek ki Kur'an bir şifa kaynağı. Kur'an hasta gönüllere bir şifa, dertli gönüllere bir deva olduğuna dikkat çekiliyor. Ve bu şekilde kalbimizdeki kötülükleri temizleyip, kalbi hastalıklardan arınıp tertemiz olmamız için Kur'an'a yönlendiriyor Cenab-ı Allah. Ve diğer taraftan ve huden ve rahmetul lil mu'minin ifadesiyle de Kur'an'ın müminler için, inananlar için bir yol gösterici ve ve sevginin, merhametin de kaynağı olduğuna dikkat çekiliyor. Bu sebeple değerli kardeşlerim, bu ayeti kerime hepimize bir rehber olsun, önümüzü aydınlatsın, yolumuza ışık olsun ve bu Kur'an'ın şifa kaynağı olduğu, bu Kur'an'ın müminler için bir rahmete vesile, berekete vesile ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, sevgisini, muhabbetini kazanmaya bir vesile olduğunu unutmayalım. Özellikle Kur'an'ın müminler için bir rehber, bir rahmet olarak gönderilmiş olması karşısında insanların Kur'an karşısındaki tavrına da dikkat çekiliyor. İnkar edenlerin, Kur'an'a ön yargılı tavırlarıyla yaklaşanların helak olacağına dikkat çekiliyor. Rabbim şu rahmet ayında şifa olarak gönderdiği Kur'an'la dertlerimize devalar ihsan eylesin. Hastalarımıza şifalar lütfeylesin. Sıkıntı içerisinde, buhran içerisinde, huzursuzluk içerisinde olan ailelerimize Kur'an ayetleri nüfuz etsin. O ailelerde Kur'an okunsun, Kur'an'la huzur dolsun gönüllerimiz. Kur'an'la huzur bulsun aile yuvalarımız. Çünkü Kur'an okunmayan ev harap olmuş bir evdir. Kur'an okunmayan gönül, kalp harap olmuş bir bina gibidir. E, fehvasınca geliniz bu rahmet ikliminde, bu Ramazan ayında Kur'an'ın şifasıyla şifayab olalım, huzur bulalım. Rabbim Kur'an'ın bütün bu güzelliklerinden istifade edebilmeyi, Kur'an'ın ahkamıyla hayatımızı güzelleştirip, Kur'an'da anlatılan o güzel ahlakla hayatımızı güzelleştirebilmeyi cümlemize lütfeylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.